iki bin yirmi beş yılı ayçiçek hasat sezonunun ilk ürünü Bandırma Ticaret Borsası'nda işlem gördü. Sezonun ilk mahsulünü Gönen'in Killik Mahallesi'nden üretici Osman Filiz getirdi. Sembolik satış kapsamında ürünün elli kilogramlık bölümü kilosu yüz elli beş T L'den Bandırma Çalık Gıda Tarım Hayvancılık Nakliyat Enerji İthalat İhracat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi firma yetkilisi Mehmet Çalık tarafından satın alındı. Kalan bir tonluk ayçiçek ise tonu yirmi beş bin üç yüz yetmiş T L'den Ahmet Toygun Zahirecilik firma yetkilisi Ahmet Toygun tarafından alıcı buldu. Bu satışla birlikte bölgede iki bin yirmi beş yılı ayçiçek hasadı resmen başlamış oldu.